Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere Can Yaman ve Diletta Leotta'nın ve Demet Özdemir üçlüsünün karelerini sizler için paylaştım arkadaşlar. Çok çok kötü bir final oldu arkadaşlar. Yani Can Yaman hem Demet Özdemir ile hem Diletta Leotta ile sevgili oldu ama sonunda ayrıldılar. Nedenini ise açıklamadılar ve birlikte uyum sağlayamadıklarını ve birlikte artık olamayacaklarını bizler için paylaştılar. Ben de sizlere en özel kareleri sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Tam detaylı bilgi için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizlere harika kareler sunacağım. Takipte kalırsanız sizler de en güzel kareleri görebilirsiniz arkadaşlar. Umarım videomu beğendiniz. İyi seyirler. Hoşça kalın. Takipte kalmayı unutmayın. Sizlere harika kareler sunmaya devam edeceğim arkadaşlar. İyi seyirler.